Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün kupa kasmaya çalışacağız. Ne kadar kasabiliriz bilmiyorum ama kasmaya çalışacağız bugün. Arkadaşlar e, kulübüme gelirseniz güzel olur. Türk İş Kulübümüz ismi. Şu I D'sini göstereyim isterseniz şu şekilde. Şimdi kupa kasmaya başlayalım hızlıca. üç tane masa, maç atacağım. Bakalım ne olacak. üç tane maç atmaya çalışacağım. Şimdi ilk elden duvar yıkıcılarımız gelmedi. O birazcık üzdü. Adam ne yapıyor bu arada? Şöyle bir tane madenciyle tuttum. Bu arada madenci yanlış attım. Valkür atacaktım ilk başta. Tamam neyse sıkıntı yok. Güzelce savunduk. Şu yani dokuz iksiri aslında orada yanlış attım. Orada yanlış atmasaydım. Hadi bakalım. Adam ikili ikili gidiyor. Mantıklı bir şey yapmıyor yani. Akıl zararı. Madenci atacağım şuraya. Onu öldürmesi için o elektro büyücüsünü duvar kırıcı kullandım. Birkaç tane iskeleti duvar kırıcıya çevirmek için ama şey olmadı. O duvar kırıcıya vurdurmaz zaten. Bir de aynı şekilde girecek büyük ihtimal. Valkür'ünü tutayım. Aynı anda girdi mi Valkür güzel gidiyor. Şimdi arkadan cadımızla çıkalım. Madem o atak yapmadı. Arkadan cadımızla çıkalım. Çünkü büyük bir atak yapmak istiyorum şu anda. Şundan şu bir yavru ejderha bıraksam. Adam bu arada çok güzel attı ya. Tüm kartlarımı çözdü. Büyücü attı direkt. Oh, çok güzel. Orada erittik onu. Çok güzel. İkisi birden vurdu. Çok güzel. İşte kârdayız şu anda. Prens şeyini açsın. Sonra atacağım. Oh, adamla kule takası gibi bir şey yaptık galiba. Anlayamadım. Ya Valkür ya. Abi kule takası yapmadık ki bizim alacağımız kulenin canı bir bekliyoruz zaten. Soldan yesin bari de yön falan değiştirme hakkımız olsun diyeceğim de öyle yok. Öyle bir hakkımız yok yani şu anda. Adam bıraktım zannediyorum ama bırakmadım. Şöyle bir Valkür atayım tam ortaya. Dur bakayım bir daha yerse bu arada. Şöyle bir madenci attım.
Çok sıkıntı. Bu maç yenildik. Bu maç yenildik. Şunu yerse bir kere, belki bir şans. Şunu yerse bir şans. Bir tanesini yedi de yine olmuyordu ki. Yenildik. Maalesef. Her zaman yeneceğiz diye bir şey yok. Bazen yenilebiliriz. Sıkıntı yok bu yüzden dolayı. Şimdi. Madenciyle başlayayım. Sol tarafa duvar yıkıcı artı tomruk yedi iksire mal oluyor bize. Nasıl başlangıçtı? Bomba kulesi şu şekilde atmamız lazım. Tamam, güzel. Adam bu arada abi bu küçük prens mevzusu ne böyle ya? Yani abicim bu adam benim bir kere daha karşıma geldi galiba ya. Yenmiş miyim, yenilmiş miyim pek de hatırlamıyorum da. Yenmiştim gibi hatırlıyorum biraz. Ama çok değişik deste oynuyorlar. Yani benim olduğum levelde daha kahramanlar açılmamasına rağmen adamda küçük şövalye var. Adam benim yakın menzilimi zorluyor ya bu levellerde. Saçmalık. O da bana cadı attı. Ben soldan bir duvar yıkıcı basayım. Ama yedi ikisini birden. Çok güzel. Şimdi bomba kulesini şu şekil attım. Yakın menzil falan zorlamaya çalışmayız inşallah. Şu şekilde bir tomruk attım. Tamam, çok güzel. Öldürdük şövalyeyi. Allah'tan öldürebiliyoruz ama ya şimdi basacak. Basma. Bastı. Açtım yine şom ağzımı. Vuracak kulemizi. Yapacak bir şey yok. Ama biz hala öndeyiz. Ama adam da eşitte de durumu maalesef. Şimdi madenciliği birkaç kere vurabilsek çok güzel olur. Bak duvar gücünü aynı yöne atacağım. on yedi galiba. Ama adam soldan daha büyük bir atak yapmayı planlıyor. Şimdi hemen iskeletleri yok edelim. Şövalyemizi atalım. Şöyle bir valkür atsam. Adam yakın menzili çok pis giriyor bu arada.
Sonra. Bu arada benim destem çok hızlı. Hemen döndürebilirim döndürebileceğim şeyi. Ama bir tık zor oluyor. Zorluyor derken rakiplerim de tabii armut toplamıyor beni döndürürken. O yüzden. Şöyle bir cadı atalım. Şimdi. Cadı bomba kulesi kullanacağım diyeceğim de hemen üzerine bir mega şövalye gelirse biteriz. Bak Allah'tan atmadım. Şimdi bomba kulesi şimdiden çalışmaya başlasın. Şu şuraya baktım mı atacağım onu. Basmadan özelliğini şu şekilde yok edelim. Çok güzel. Diyecekken çok kötü. Berbat. Şimdi hem adam alev döndürüyor. Adamda alev mi de vardı sorusunu sorabiliriz bu şekilde burada. Bu kulesini şey yapayım. Şimdi özelliğini basacak. Anladım. Şuradan şöyle bir şövalye bassam. Madenci yetişti mi? Valkür atmam lazım şuraya. Mecbur kaldım. Oh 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 oh. Yendik mi? Adam bu arada alev varsa bittik ama. O kadar vurmuyormuş alev, tamam. Şöyle bir. Madenci artı Valkür. Çok güzel tomruk attım. Çok güzel. Çok güzel. Alev döndüreceğim diye kulesini verdi. Çok güzel yendik. Çünkü ben bunu bir kere yendim diye hatırlıyorum. Yine yendik. İntikam almasına izin vermedik. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar son turumuza doğru gidelim. Şuradan kutu açalım ya. Ve duvar yıkıcılarımız bir level daha atladı. Alalım. Şu anda gümüş oldu. Altında olur inşallah ileriki zamanlarda. Hadi bakalım. İleride ben ee, duvar yıkıcım on bir level ama ileride ben yavru ejderhayla ee, burada şövalye lazım olacağı için bunları odaklı kullanıyorum. Ama diğerlerini de basmadan ihmal etmiyorum tabi. Benim ileride oynayacağım deste e, Seok izlediğim için büyük ihtimal şu anki Seok'un şu anki kullandığı deste olacak. Mezarlık havan destesi. Ama bilmiyoruz, bakacağız. Bakalım. Şimdi üçüncü turumuza girdik. Son turumuza. Arkadaşlar bu arada tekrardan kupa kasma videoları gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Çok büyük iksir harcadım. Rakibim avantajlı şu anda.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yavru ejderim de boşuna gitti ama olsun. Sıkıntı yok. Yavru ejderim vuracak kuleye. Valkür attı oyalasın diye ama Valkür de geç kaldı biraz. Şimdi burada şövalye atacağım çünkü evrimi dönsün diye. Şöyle bir duvar yıkıcı atacağım. Bir tanesi olsa bile kâr olsun. Vurmasın kulemizi. Şöyle bir tomruk attım. Çok güzel. O tomruk işimizi gördü işte. Böylece iskeletler olduğunu öğrendik. Sürekli bu combo yapacağız. Yani duvar yıkıcı ee, şey tomruksuz atmamaya çalışacağız. Şimdi tam madenci basacaktım. Cadısını gösterdi bize. Cadı şöyle gelsin biraz. Ben şuradan bomba kulemi basıyorum. Ardından yavru ejderhamı da basıyorum ben. İkili böyle vursun. Çok güzel. Şövalyemi de basayım. Evrimi dönsün. Hemen duvar yıkıcı. Çok güzel. Şu anda tomruğa gerek yok. Çünkü yavru ejder var. Çok güzel. Adamın kulesini aldık. Şimdi bu şekilde savunursam ki adam bizi yenemez büyük ihtimal bu saniyeden sonra. Bakalım göreceğiz. Bakalım. Ama saldırmayı da ihmal etmeyeceğiz. Çünkü adam bize saldırmasın diye. Şimdi yeniden bir atak kuruyorum. Daha bir dakika olmadı bu arada. üç taç çekemeyiz büyük ihtimal ama zor çünkü rakiplerimiz. Şövalyeye bastım. üç taç çekmemize izin mi veriyor? Yoksa bıraktı mı? Evet arkadaşlar. üç taç geliyor. Uzun zaman sonra yeniden üç taç çekiyorum. Gururlandım. Çünkü bu leveldeki rakiplere bana göre zor gerçi ya. Bu levellerde üç taç çekmek çok zor bir şey. Kupamız yükseldi. Kupamız yükseldiği için gittikçe üç taç çekmek daha zor oluyor. Buna rağmen biz üç taç çektik. Çok büyük bir başarı bence. Şimdi şuradan şuradan bir de kutu açalım. Zaferlerimizi kutlayalım. altı yazdı. Şimdi beş bin dokuz yüz altın iki tane taş serseri verdi. Goblinler, dev goblin ve fırın. Fırın geldi. Keşke efsane gelseydi ama efsane gelmedi maalesef. Buradan fişekçi mi? Çeteme fişekçi alayım ben. Fişekçi güzeldir. Fişekçi güzeldir fişekçi. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone ol, abone, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle Clash Royale videoları çekmemi isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada ben beş bin kupada küresele kasacağım.
beş küresel derken nasıl diyeyim? Bir tane daha yer oluyor, oraya kasacağım. Küresel çıkmayı planlayacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.